Kız gerçekten hasta.
Ateşini zor indirdik. Enfeksiyon olabilir.
Lomber ponksiyonda protein düzeyi normal, lökosit yok.
Bilirubinleri yüksek. Karaciğer sorunu olabilir.
Transaminazlar normal.
Narkotik maddeler.
Toksikolojisi temiz.
Çok enteresan. Resmen terse işliyor durum. Kıza ilk önce testleri yaptık, kız sonradan hastalandı.
Belki de biz bir şey yaptık. Belki de yaptığımız testler hastalığı tetikledi. Testleri tekrarlayalım.
Spinal sinire biyopsi yapmamız lazım.
Kızın sırf ateşi var diye kızı felç etme riskini göze mi alacaksınız?
Evet, felç etme riskini göze alacağım çünkü ateşin neden kaynaklandığını bilmiyoruz. Sorun nörolojik olabilir.
Evet ama bu ateş. Herkes ateşlenir.
Bir D A T S hastasından bahsediyoruz, değil mi? Belli ki nöral şebekesinde bir tuhaflık var, sinir bağlantılarında bir gariplik var.
Doğduğu günden beri aynı olan nöral şebekesi. Şimdi mi alarm veriyor hocam?
Evet, şimdi alarm veriyor. Saklambaç oynuyormuş sizle. Siz test yaparken saklanmış, testler bitince sobelemiş sizi. Oldu mu?
Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyorum? Siz belli ki böyle prensiplerinize sıkı sıkıya bağlı kalacaksınız. Her dediğime itiraz edeceksiniz. Ben de gideyim bari patronumdan izin alayım. Paşa paşa. Dolapdere. Oryantasyon devam ediyor. Ha? Biriktiriyorsun değil mi paraları?
Göreceğiz hocam.
Ne parası bu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.